Altın, kripto paralar, borsa İstanbul, küresel piyasalar, neredeyse tüm finansal varlıklar bu ayın başında ciddi bir düşüş yaşadı. Önemli bir kırılımdı ve bir prova niteliğindeydi. Gelin bu hafta bu olayın detaylarını ve gelecekte bizi nelerin beklediğini konuşalım. Herkesi ilgilendiren bir video olacak çünkü her şeyin kaderi bu konuşacaklarımıza bağlı. Hazırsanız başlıyoruz. Genel görünümü ve gelecek projeksiyonunu anlamak için öncelikle bu ayın başında gerçekleşen ve tüm piyasaları sarsan düşüşün nedenlerini anlamamız gerekiyor. Altın dahil neredeyse tüm finansal ürünler birkaç günde neden böylesine sert bir düşüş yaşadı? 1. Japonya meselesi. Bu yılın başında Ocak ayında yayınladığım 2024 beklentilerim videosunda söylediklerimi kısaca hatırlayalım. 2024 tüm dünyada faizlerin azaldığı bir yıl olacak. Fakat Japonya'da durum farklı. Japonya muhtemelen bu yıl içerisinde negatif faiz politikasını sonlandıracak. Bu durum Japon yeninin değerlenmesine neden olabilir. Evet, gerçekten de Japonya faizini arttırdı ve yen değerlenmeye başladı. Peki bu neden bu kadar önemli? Birincisi Japonya'nın iç dinamikleriyle ilgili. Japon halkı birikim yapmayı özümsemiş bir topluluk. Bir araştırmaya göre İngilizler kazançlarının %3'ünü, Amerikalılar %4'ünü biriktirebiliyorken Japonya'da bu oran %50'ye yakındı. Gerçi çok yakın tarihli bir çalışma değil ama yine de Japon halkının davranış eğilimini net bir şekilde ortaya koyuyor. Öte yandan Japonya ekonomisi 1990'lara kadar başarılı bir büyüme gerçekleştirdi fakat o tarihlerde durgunluğa girdi ve bir daha da çıkamadı. Literatürde Japonya'nın yaşadığı duruma likidite tuzağı deniyor ki hatta artık bazı kitaplarda doğrudan Japonya tuzağı ismi de kullanılıyor. Peki nedir bu likidite tuzağı? Temel olarak faiz oranlarının son derece düşük seviyelere indirilmesine ve Merkez Bankası tarafından piyasaya nakit enjekte edilmesine rağmen ekonominin büyüyememesi diyebiliriz. Kısaca likidite tuzağı geleneksel para politikası araçlarının etkisiz hale geldiği noktayı ifade ediyor. Ekranda Japonya'daki faiz oranlarını görmekteyiz. Bakın 1991 yılından itibaren faizler hızla azalıyor. 1999 yılına geldiğimizde faizler sıfır seviyesinde. 2016 yılından günümüze kadar da negatif faiz var. Bu son krize neden olan etkenlerden biri işte burası. Japonya'nın faizi 0.25 seviyesine yükseltmesi. Gördüğünüz gibi Japonya'da çok uzun süredir faizler sıfır seviyelerinde fakat ekonomileri büyüyemiyor. Geleneksel para politikası araçları uzun yıllardır Japonya'da çalışmaz halde.
Bir kısır döngüdeler ve çıkamıyorlar. Üstüne ilk başta bahsettiğim gibi Japonya toplumu birikim yapmayı seven bir toplum. Zaten bu döngüye girme ve çıkamama sebeplerinden biri de toplumsal davranış eğilimleri. Şimdi Japonya'da yaşadığınızı düşünün. Faizler sıfır, paranızı bankaya yatırdığınızda reel bir getiri sağlama şansınız yok. Üzerine bir de yerel para biriminiz sürekli değer kaybetme eğiliminde. 2021 yılından itibaren ABD doları Japon yeni paritesinin grafiğini ekrana getiriyorum. Bu şartlarda Japon halkı hem düşük faizle yen borçlanıp yurt dışı piyasalarda yatırım yapıyorlar hem de mevcut birikimlerini de haliyle yurt dışı piyasalarda değerlendiriyorlar. Hatta Japon ev hanımları TL'ye yatırım yapıyor gibi haberleri dönem dönem duyarsınız, bu gerçek. Anlattığım durumdan ötürü Japon halkı ve Japonya'nın kurumsal yatırımcıları dönem dönem nerede avantaj görürlerse Türkiye'ye, Meksika'ya yatırım yapıyorlar. Ama elbette aslan payı her zaman Amerika'da. Üstelik bu yatırımlarda Japonlar yüksek kaldıraçta kullanıyorlar. Bu şekilde yıllardır güzel kazançlar sağlandı fakat bu sistemin en büyük riski Japon yeninin değerlenmesiydi. Sonuçta siz Japon yeni borçlanıp yabancı bir döviz kuru üzerinden yatırım yapıyorsunuz. Japon yeninin değerlenmesi sizin için büyük bir handikap. Hele ki kaldıraçlı işlemlerde. Faizlerin yükselmesi ve yükselmeye devam edecek beklentisi işte bu sebeple bir satış dalgasını tetikledi. Şunu anlamamız gerekiyor. Piyasalar sinyallerle hareket eder. Japonya'nın faiz arttırması ve bu nedenle kaldıraçlar dahil pozisyonlarının kapanması evet piyasayı negatif etkileyecek bir gelişme. Ama olayı bu denli büyüten şey bu gelişmenin piyasaya somut bir mesaj göndermesi. Piyasadan para çıkışı olacak. Bu mesajı alan yatırımcılar Japonya ile hiç ilgileri olmasa dahi satış yapabiliyorlar ve bu bir kısır döngü şeklinde devam edebiliyor. Sonrasında olanları ve gelecekte bizi nelerin bekleyebileceğini konuşacağız ama öncelikle krizin nedenlerini tam anlamıyla anlayalım. Japonya meselesine özetle değindik. Bu işin bir bacağıydı. Diğer bacağı ise ABD kaynaklı. Yaklaşık 1,5 ay önce yayınladığım videoda ABD borsaları hakkında söylediklerimi hatırlayalım. S&P 500'ün ileriye yönelik FK'sı 22'nin üzerinde. S&P Teknoloji Endeksi ortalamalarının %30 civarında üzerinde seyrediyor. Ayrıca piyasa değerlemesinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı ABD tarihinin en yüksek seviyesinde. Bu durum hisse senetlerini negatif senaryoya karşı savunmasız bırakıyor. Sonuç olarak ABD borsaları hem pahalı hem de katılım problemleri var gibi görünüyor. Tüm bunlar kısa vadeli risklerin ve bir düzeltme olma ihtimalinin yükseldiği anlamına geliyor. Özetle ABD borsaları son dönemde kırılgan bir yapıdaydı. Hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de aynı videoda resesyon hakkındaki söylediklerimi hatırlayalım. Eğer resesyon şu anda olduğu gibi işaretler halinde değil de somut bir şekilde karşımıza çıkarsa ABD borsaları bir düşüş trendi içerisine girebilir.
1 Ağustos Perşembe günü ISM yani imalat PMI beklentilerin oldukça altında 46.8 açıklandı. Cuma sabahı kötü veri iyi piyasa, iyi veri kötü piyasa denkleminin son bulduğunu Twitter'dan yazmıştım. Saat 3.30'da açıklanacak tarım dışı istihdam verisi zayıf gelirse piyasaları negatif etkileyeceği uyarısında bulunmuştum. Nitekim gerçekten de zayıf bir veri geldi ve o saatten sonra neredeyse her şey satılmaya başladı. Özetle olan aslında şuydu. Zayıf açıklanan verilerle birlikte ABD resesyona giriyor, Fed faiz indirimlerine geç kaldı senaryosu devreye girdi. Bir de az önce konuştuğumuz Japonya meselesi varken zincirleme bir şekilde satışlar gerçekleşti. Herkes panik havasına büründü. Korku endeksi dediğimiz VIX endeksi 65 seviyelerine yükseldi. Ki bu seviyelere 1990 yılından itibaren sadece iki kere gelmişti. İlki 2008 krizi, ikincisi pandemi krizi ve üçüncüsü ise şimdi gerçekleşti. Gerçi VIX'in bu denli yükselmesinde doğal olmayan teknik nedenler de var ama sonuçta 65'leri gördü. Akabinde Japonya krizi yönetebilmek adına ve muhtemelen dış baskıların da etkisiyle faizleri yükseltmeye devam etmeyeceğine duyurdu. Bu açıklama Japonya meselesini şimdilik rafa kaldırmış oldu ve o konudaki endişeleri dindirdi. ABD tarafında ise Japonya meselesinin bastırılmasıyla bir miktar rahatlama oldu ve tepki alışlarıyla yükseliş gerçekleşti. Bu yükseliş tepki şeklinde kalabilirdi. Bence yeni alımlar için güvenli bir bölgede değildik fakat korkulan olmadı ve ABD tarafında açıklanan veriler pozitif gelmeye başladı. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları 2 hafta üst üste beklenenden düşük gerçekleşti. Perakende satışlar verisi de beklenenden çok daha güçlüydü. Bu sefer de yumuşak iniş senaryosu tekrardan sahne aldı ve küresel piyasalar toparlanmaya başladı. Mevcut durumun özeti bu şekilde. Peki bundan sonra bizi neler bekliyor? Öncelikle şunu söylemeliyim, bir süredir içinde bulunduğumuz dönem tam bir veri dönemi. Veriler nasıl gelirse piyasa öyle hareket edecek. Az önce ekrana getirdiğim tweette de yazdığım gibi artık iyi veri eşittir kötü piyasa, kötü veri eşittir iyi piyasa denklemi yok. Eskiden kötü veriler faiz indirimlerini öne çekecek beklentisiyle piyasada yükselişle karşılanırdı. Fakat artık faiz indirimleri cepte. Eylül'de çok büyük bir sürpriz olmazsa faizler azalmaya başlayacak. Şu an piyasanın merak ettiği, daha doğrusu endişe ettiği şey ABD ekonomisi bir resesyona girecek mi? Fed faiz indirimlerine geç kaldı mı? O yüzden gelen kötü veriler bu endişeleri destekleyecektir. İyi veriler ise bu endişelerin yersiz olduğu ihtimalini güçlendirecektir. Bu sebeplerle bu dönemde piyasada işlem yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle ekonomik takvimi kontrol etmelisiniz. Örneğin 22 Ağustos'ta Türkiye saatiyle 3.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Bu veri şu etapta sadece ABD'yi değil, Borsa İstanbul dahil tüm ülke piyasalarını, hatta altını ve kripto paraları da etkileyecektir.
Eğer veriler pozitif gelmeye devam ederse sahip olduğu momentumla beraber ABD borsaları yükselişe devam edebilir. Önceki videoda da söylediğim gibi hala 6000'in üzerindeki seviyeleri kar realizasyonu için uygun olabilecek alanlar olarak görüyorum. Yani S&P 500 için hala hedef 6000'in üzerindeki seviyeler. Öte yandan önceki videoda bahsettiğim gibi şu etapta ABD borsalarını çok ucuz bulmuyorum ve katılım başta olmak üzere irili ufaklı problemler var. Bu nedenle ABD borsaları kırılgan bir yapıda. Resesyon ihtimalini gündeme getiren her veride sert satışlarla karşılaşabiliriz. Ve ABD ekonomisi gerçekten bir resesyona girerse, ki bu kesinlikle ihtimal dahilinde, o zaman tüm küresel piyasalarda bir süre devam edecek bir düşüş trendi başlayabilir. Eğer kötü senaryo çalışırsa, ABD resesyona girerse ve küreselde bir düşüş trendi başlarsa şimdiden söylüyorum, paniğe kapılmayın. Yeni ve büyük bir gelişme olmadığı sürece böyle bir düşüş yaşanırsa bu bir alım fırsatı doğuracaktır. Hazırlığınızı bu yönde yapın. Warren Buffett'ı örnek alabilirsiniz. Bir süredir çok fazla nakit biriktiriyor ve eğer böyle bir düşüş yaşanırsa Warren Buffett'ın çok yüklü miktarlarda hisse senedi aldığı haberlerini göreceksiniz. Bu elinizdeki bütün hisse senetlerini satın nakite geçin anlamına gelmiyor. Warren Buffett da öyle yapmıyor. Hala çok yüksek tutarlı hisse senedi yatırımları var. Çünkü piyasanın hangi yöne evrileceğini o da bilmiyor. Sadece şu an piyasanın çok ucuz olmadığının ve resesyon ihtimalinin çok da zayıf olmadığının farkında. Ama ABD borsalarındaki momentumun devam edebileceği ihtimalini de es geçmiyor. Olası senaryolara göre planlarını yapıyor, ihtimaller doğrultusunda portföyünü ayarlıyor. Bu işin sırrı ihtimalleri yönetmek ve her senaryoya karşı hazırlıklı olmakta yatıyor. Warren Buffett'ı örnek alabilirsiniz derken bunu kastediyorum. ABD özelinde konuştuk ama geldiğimiz noktada ABD ekonomisi neredeyse tüm dünya anlamına geliyor. Borsa İstanbul yatırımcısı da olsanız, kripto para yatırımcısı da olsanız bir gözünüz mutlaka ABD tarafında olmak zorunda. O yüzden bu videoda özet bir şekilde küresel ekonomideki mevcut durumu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videoların devamı ve daha çok insana ulaşmam adına beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.